Merhabalar. Ufak bir teknik aksaklık yaşadık. Bugünkü canlı yayınımızda size diyetisyenimiz Ece Ceylan'la beraber zayıflama yöntemlerinden bahsedeceğiz. Ece, istiyorsan sen diyet ve beslenme kısmından bahsederek başla. Üzerine kalan kısmı birlikte konuşuruz.
Tabii ki hocam. Merhabalar, ben bariyatrik cerrahi diyetisyeni Ece Ceylan. Bugün sizlerle zayıflama metotları hakkında konuşacağız. Bildiğiniz üzere zayıflama konusu son günlerde gittikçe popülerleşiyor. Zayıflama ile ilgili aslında birkaç konu başlığı var. Nasıl zayıflayabiliriz, nasıl kilo verebiliriz? Herkesin aklında bu sorular var. Öncelikle tabii ki amacımız kalori açığı yaratarak zayıflamayı gerçekleştirmek. Bunu nasıl yapabiliriz? Günlük öğünlerimizdeki, e, porsiyonlamaları, öğün düzenlerini ayarlayarak yapabiliriz. Proteini yükseltip karbonhidratı düşürebiliriz ki popüler diyetlerde sıklıkla konuşuluyor. Örneğin çoğunuzun bildiği düşük karbonhidratlı diyet tekniği, Akdeniz beslenmesi. Bu konular çok popüler. Ee, biraz bunlardan da bahsedelim. Örneğin Akdeniz tipi beslenmedeki en sürdürülebilir ve en sağlıklı diyet yöntemlerinden biridir. Daha fazla meyve ve sebze tüketilerek, biraz daha az miktarda et tüketilerek gerçekleştirilen bir beslenme türüdür. Aynı zamanda çok sıklıkla konuşulan aralıklı oruç metodu var. En sık uygulanan kısmı on altı saat, e, açlık, sekiz saat yemek yediğimiz kısmı gibi gibi bir sürü popüler diyet var aslında. Bunlar, e, zayıflama kısmındaki en kolay kısımlardan biri. E, bir diğer teknik ise daha fazla fiziksel aktivite yaparak yine beslenmeyi düzenleyerek yine aynı şekilde kalori açığı yaratıp zayıflamayı gerçekleştirebiliriz. Bu da sıklıkla uygulanıyor günümüzde ve tabii ki en en çok konuşulan yöntemlerden biri olan zayıflama ilaçları ve tabii ki obezite cerrahisi. Bugün hocamız bize zayıflama ilaçları hakkında da bilgi verecek. Aynı şekilde. E, biliyorsunuz ki obezite ameliyatı olabilmek için hastalarımızın belli kriterleri sağlaması gerekiyor ki hocamız bunlar hakkında da birazdan bizlere bilgi verir. Ama son zamanlarda hastalarımızın bize en sıklıkla sorduğu soru zayıflama ilaçları ve bu zayıflama ilaçlarının çok dikkatli bir şekilde gerçekten gereken hastalarda kullanılması gerekiyor. O yüzden bu konuyla ilgili hocam lütfen bize detaylı bilgi verin ki hastalarımız aydınlansınlar.
Tabii ki Ece. Şimdi senin de bildiğin üzere sıkı da takip ediyorsun hem bizim hastalarımızı hem diyetle zayıflamak için sana başvuranları. Verilmesi gereken kilo miktarı azsa, yani beş on kiloysa gayet rahatlıkla diyet ve beslenmeyle diyetisyenimiz, diyetisyenlerimiz sağlıklı bir şekilde sizleri zayıflatabiliyorlar. Fakat bundan sonra kilo oranı arttığı zaman, yani hastanın vermesi gereken kilo on ila yirmi arasındaysa biraz daha bu süreç zor işliyor. Çünkü vücut onu yavaş yavaş metabolizmayı oradaki kiloyu korumak lehine çalıştırmaya başlıyor. Yani oturduğunuz yerde daha az kilo vermeye, kalori yakmaya başlıyorsunuz. Şimdi burada başka destek yöntemler, diyet ve egzersizin haricinde üzerine ekleniyor ki bu verilen kiloların verilme süresi kısalsın, verilen kiloların geri alınma ihtimalleri de azalsın diye. Bunların arasında ilaçlar var. İlaçlar çok uzun zamandır bizlerle.
Bu zayıflama için kullanılan özellikle yağ emilimini azaltan, ağızdan hap olarak kullanılan ilaçlar aldığımız yağlı besinlerin yağ kısmının sindirilmeden dışkıyla atılmasını sağlıyor. Şimdi bu e, biraz böyle kar zarar tartmamız gereken bir şey. Yani biz yağlı besinlerden hem yağ asitleri alıyoruz hem yağda çözünen vitaminler alıyoruz. Böylelikle uzun süre bu ilaçların kullanılmasını tavsiye etmiyoruz. Çünkü yağda eriyen vitaminlerin kandaki değerlerini ve vücudun kullanımlarını azaltacaklardır bunlar. Yani bir diyet, egzersiz işe dahil olmadan herhangi bir mucizevi ilaçla ya da Ece'nin dediği gibi popüler diyetler var ama herkes mucizevi bir şeyin arayışının peşinde. Bu mide balonunda da böyle oldu, ameliyatlarda da böyle oldu. Genelde insanlar işte çok bir çaba sarf etmeyelim, bize bir sihirli değnek dokunsun, hızlıca kilomuzu verelim diye istiyorlar ama maalesef böyle bir şey yok. Olmaması da bir yandan iyi. Çünkü biz üzerine biraz kendi emeğimizi koyarak, verdiğimiz kararların arkasında durarak verdiğimiz kiloları geri almamaya çalışıyoruz. Sizi de o şekilde cesaretlendirme, niyetlendirmeye çalışıyoruz. Diğer ilaçlar daha sonra eklenenler bunun üzerine şeker hastalığı üzerinden, yani şeker hastalığında kullanılan ve şeker emilimini düzenleyen ilaçların işte iştahı baskılayıcı ve şekeri kullanımını azaltıcı etkisi üzerinden yola çıktı. Burada işte kana karışmasına sağlayan şekerin reseptörler üzerinden düzenlemeler yaparak kan şeker seviyesi üzerinden hastanın kilo verdirilmesi e, hedefleniyor. Bu ilaçlar bir yere kadar faydalı oluyorlar fakat uzun dönemde şeker metabolizması üzerine olumsuz etkileri var. Ağızdan kullanılanların dozu nispeten daha az olduğu için bunlar çok ciddi şekilde gözlenmedi. Fakat son beş senedir e, iğne şeklinde şeker ilaçlarının zayıflama adı altında kullanıldığını çok görüyoruz. Bunların elbette ki zayıflamada yeri var ama hedefleri doğru koymak lazım. Yani bir şeyi vaat ediyorsak sonrasında çıkacak şeyden de e, o vaat ettiğimiz kişi de memnun olması lazım.
Kesinlikle.
Yani e, bir şey satın alıyorsunuz. Bu satın aldığınız şey öncelikle size faydalı olmalı. İkincisi sürdürülebilir olmalı. Üçüncüsü zararının mümkün olduğu kadar az olması lazım. Şimdi şeker ilaçlarıyla kilo verme kısmındaysa şeker ilacının yan etkisi kilo verdiriyor. Bu yüzden ilaçların dozları çok yüksek kullanılıyor. Çok ciddi şekilde bir aile hekimi, mümkünse bir dahili hatta endokrin doktoru ve hatta psikolog, mümkünse psikiyatrist takibinde bu ilaçların kullanılması mümkün. Verilecek kilo on ila on iki arasında dönecektir. Daha fazlasını hedefleyenler istedikleri kilo vermek için ilacın dozunu çok arttırmak zorundalar. Böylelikle yan etkilere e, maruz kalacaklar. En görülen bilinen yan etkileri de şeker düzenlemelerindeki sorun haricinde pankreasın yorulması, pankreasın zarar görmesi, pankreasın iltihaplanması ve çok uzun dönemde buna bağlı şeker hastalıklarının çıkması. Yani şeker ilacını kilo vermek için kullanıyorsunuz. Şeker metabolizması olumsuz etkilediği için şeker hastası olabiliyorsunuz ileride. Biraz böyle iki ucu keskin bıçak. Ama bu hep böyledir. Yani tıp tarihinden itibaren İlaçların düşük dozları ilaç olarak kullanılır, yüksek dozları zehir olarak kullanılır. Zehir için de aynı şey geçerlidir. O yüzden bu dozlara çok ciddi şekilde kontrol altında tutacak doktor gözetiminde bunları yapmanızı öneriyoruz. Maalesef doktor gözetimi kısmı bizim ülkemizde şu an biraz soru işareti. O yüzden bir ilacı kullanırken mutlaka özellikle şeker ilaçlarında dahiliye doktoru gözetiminde olmanız lazım. Psikolog, psikiyatrist kısmına gelince bu ilaçların uzun dönem iştah bastırma etkisi zamanla, e, ciddi depresyon çıkartabiliyor. Bu etkilere maruz kalan kişilerin mutlaka bir psikolog gözetiminde olması lazım. Gerekirse psikiyatristle bunun düzeltilmesi gerekiyor. Yani bu ilaçlar var, kullanılıyor. Hedefinizi doğru ver, koyarsanız istediğiniz kiloya ulaşabilirsiniz bu ilaçlarla. Ama vereceğiniz kilo on ikiden fazla olmayacaktır. Daha fazla kilolu olanlarda, yani yirmi kilodan fazlası var, vermeye çalışıyor, veremiyor. Her zaman diyet egzersizi olmazsa olmaz. Bu işin en masum, en yapılabilir, en kalıcı olanı. Diyet egzersiz, diyet deyince maalesef biraz olumlu anlamlarda yükleniyor bu kelimeye. Bir bedel ödeniyormuş gibi. Ama, e, sağlıklı bir yaşam tarzı benimsenir ve bu böyle sürdürülürse göreceksiniz o verdiğiniz kilolar aynı şekilde devam edecek. Tekrar almayacaksınız. Olmuyorsa üzerine ilaçlar kullanılabiliyor. Kesinlikle doktor gözetiminde. Olmuyorsa yirmi kilo vermeye çalışıyor aslında. Diyet egzersize rağmen veremiyor. Orada mide balonu uygulayabiliyoruz. Mide balonu ameliyatsız bir yöntem. Midenin içine yerleştirdiğimizde bir hacim kaplıyor. Bu kaplayan hacim midenin kalan kısmını verimli kullanırsanız, yani diyetisyen gözetiminde o mideye doldurduğumuz gıdaların sağlıklı olmasını ve kalorisinin kontrolünü sağlayabilirseniz hızlıca size kabaca altı ay içerisinde hızlı ve kontrol edilebilir bir kilo verme sağlıyor. Sağlıklı bir şekilde olması önemli. Çünkü çok büyük kiloların çok hızlı sürede verilmesi gözetim, denetim olmadan olamaz. Hem kan tahlilleriniz olacak, hem diyetisyenimizle yediklerinizin kalorisi, su, protein miktarı değerlendirilecek ve sonrasında verdiğiniz kilonun da mide balonu vücuttan çıktıktan sonra ya kendisi çıkar ya biz endoskopiyle çıkartırız. Birkaç model mide balonu mevcuttur. Onunla biraz bir parantez açar devam ederiz az sonra. Sonrasında o verilen kilonun korunması için de sağlıklı beslenmenizin devam etmesini öneriyoruz. Şimdi biraz istiyorsan Ece sen, e, mide balonundan sonraki beslenmeyi anlat. Sonra da bir mide balonu tiplerinden bahsedelim.
Tabii ki. Mide balonu operasyonundan bir gün önce özel bir diyet programı iletiyorum hastalarımıza. Bu sıvı içerikli bir diyet programı çünkü mide balonu için midemizin boş olması gerekiyor. Daha sonrasında operasyondan sonra sizlere ekipçe ilk suyunuzu veriyoruz. Onun güzelce geçtiğinden emin olduktan sonrasında üç gün boyunca sıvı bir beslenme programı izliyoruz. Bunun amacı midemizin balona alışması aslında tamamen daha fazla kasılmamasını önlemek için sıvı besleniyoruz üç gün boyunca. Daha sonrasında daha yumuşak gıdalara geçiyoruz. Patates gibi, haşlanmış sebzeler gibi, blenderize edilmiş çorbalar gibi. Sonrasında da normal beslenme programımıza devam ediyoruz. Biraz önce hocamızın bahsettiği gibi aslında tüm metotlardan sonra beslenme çok önemli bir yer kaplıyor. Beslenmenizin takip edilmesi, protein ihtiyacınızın hesaplanması, kalorinizin hesaplanması, sıvı tüketiminizin hesaplanması, bunlar çok çok önemli. O yüzden aslında hocam ekip çalışması bence kesinlikle yani hem balon için hem ameliyat için çok kıymetli. O yüzden e, biz de ekibimizde tabii ki hemşiremiz, hocamız, diyetisyenimiz, psikologumuz hep beraber hastalarımıza çok iyi bir şekilde destek oluyoruz. E, balon sonrasında da, ameliyat sonrasında da aslında her şeyi yiyebilir konumda oluyoruz. Sadece hangi besinleri öncelikli olarak tükettiğimiz ve ne kadar porsiyonda tükettiğimiz çok çok önemli bir yer kaplıyor. Bu yüzden de sağlıklı ve sürdürülebilir beslenmeyi bu metotları kullanarak hayat tarzı haline getirmek bize ileriki dönemde de verdiğimiz kiloyu korumak için büyük bir etki sağlıyor.
Çok güzel bir şeyin altını çizdi Ece. Ekip olması lazım bu işte. Çünkü bizim uyguladığımız tedavi yöntemlerinde iş sadece başlıyor. O işin devamı için bizle görüşmenize devam etmenizi, diyetisyenimizin önerilerine uymanızı, hemşiremizin ilaçlarınızın saatinin takibine mümkün olduğu kadar uymanızı, ufak tefek beslenmeyle alakalı insanın ruh hali değişebiliyor. Bu dönemde hızlı kilo verme dönemlerinde biz bunu sıklıkla gördüğümüz için bizim ekibimizde psikologumuz da var. Psikolojik olarak destek almanızı biz tavsiye ediyoruz. Bütün bunlar bir araya geldiği zaman zaten sonrasında verilen kilolar geri alınmıyor. Alınmasın diye uğraşıyoruz. Yani verilen kilolar asla geri alınmayacak diye bir şey yok. Ee, balonlarda çıktıktan sonraki dönemde bir geri kilo alma oranı görülebilir. Ameliyattan sonraki ilk bir seneden sonra geri kilo alma oranı görülebilir. Bu takip, uyum ve sağlıklı beslenme süreci uzadığı müddetçe geri kilo alım oranları da düşüyor. Yani yok değil ama çok aza yaklaşıyor. O yüzden, e, ekip önemli. Obezite cerrahisi sonrası takip için bariatrik team dediğimiz obezite cerrahisi ekibimiz önemli. Size de mümkün olduğu kadar sık görüşebileceğiniz, aradığınızda ulaşabileceğiniz bir ekiple çalışmanızı tavsiye ediyoruz. Videonun süresi biraz uzun oluyor Ece. İstiyorsan balon tiplerinden ve ameliyatlardan daha başka bir videodan bahsedelim.
Evet, daha detaylı olarak hem balon tiplerinden, ameliyatlardan ve beslenme kısmından başka bir videomuzda da bahsediyor oluruz hocam.
Ayrıca yorumlara gelen soruları da daha sonraki videoda cevaplayabiliriz.
Tabii ki.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.